Bir zamanlar çok uzaklarda bir ormanın tam ortasındaki küçücük bir gölde ikiz hidrojen kardeşler yaşıyorlarmış. Bu küçük hidrojen kardeşlerden birinin adı Hidro, diğerinin adı ise Hidra'ymış. Günlerden bir gün iki kardeşin canları çok sıkılmış ve gölün üzerinde gezinti yapmaya karar vermişler. Masmavi gölün üzerinde kayarlarken çok gülmüşler, çok eğlenmişler. Hidro birden derin düşüncelere dalmış. "Ne oldu Hidro? Neden gülmüyorsun?" diye sormuş Hidra. "Acaba bu kadar su nereden gelmiş?" diye sormuş Hidro. Düşünceli düşünceli. Sonra her ikisi birden düşünmeye başlamışlar. El ele tutuşup yürümeye devam etmişler. Belki bir an birilerine rastlarız diye etraflarına daha dikkatli bakmışlar. Az ileride bir su akıntısının üzerinde oturan oksijenle karşılaşmışlar. Oksijen ağlıyormuş. Merak edip yaklaşmışlar. "Merhaba, biz hidrojen kardeşleriz. Benim adım Hidro. Bu da kardeşim Hidro" diye kendilerini tanıtmışlar. Hidro dayanamayıp "Peki senin adın ne?" demiş. Oksijen, "Oksi" diye cevap vermiş ağlamaklı bir sesle. "İyi ama neden ağlıyorsun Oksi?" demiş Hidro. Oksi de "Tüm oksijen kardeşlerim beni birer birer terk ettiler. Önce su damlacığı oldular, sonra da gökyüzüne uçtular. Böylece ben de yalnız kaldım. Çok mutsuzum" diyerek ağlamaya devam etmiş. "Oysa benim de en büyük isteğim gökyüzüne uçmak" demiş sonra. Hidro ve Hidra galiba aradığımız sorunun cevabını bulduk diye sevinmişler. Ve peki nasıl su oldular diye sormuşlar. Oksi, "Bilmiyorum, bana söylemediler" demiş. Bunun üzerine hidrojen kardeşler oksijenin bu durumuna çok üzülmüşler ve onunla arkadaş olmaya karar vermişler. "Peki o zaman üzülme artık, biz seninle arkadaş oluruz, sıkılmazsın hiç" demişler. Sonra onu da aralarına almışlar, hep birlikte el ele tutuşup gölü gezmeye başlamışlar. Birden büyük bir patlama sesi duymuşlar ve çok korkmuşlar. Birbirlerine sarılıp beklemişler, beklemişler, beklemişler. Sonra bir de ne görsünler? Hepsi de küçük bir su damlacığının içindeler. Oksi artık çok mutluymuş çünkü artık nasıl su damlacığı oluştuğunu anlamış. Hidrojen kardeşler de çok sevinmişler bu duruma. Çünkü onlar da bu kadar çok suyun nereden geldiğini böylece öğrenmişler.
Sonra hep birlikte diğer su damlacıklarıyla dans etmeye başlamışlar. Rüzgar onları bir o yana bir bu yana savurmaya başlamış. Rüzgarın ıslığının ve ağaçların hışırtılarının şarkılarıyla böyle günlerce dans etmişler, gülmüşler, eğlenmişler. Bir gün Hidro'nun aklına bir soru takılmış. Oksi'ye dönüp, "Oksi, sen uçmak diyordun ya, uçmak ne demek?" diye sormuş. Oksi de, "Su damlacıkları gökyüzüne bulutların yanına giderler biliyor musunuz?" demiş. "İyi ama nasıl?" diye sormuş Hidra. Oksi, "Onu da bilmiyorum ama nasılsa bir su damlacığı olduk. Zamanı gelince biraz daha büyüyünce gökyüzüne uçarız" diye sevinçle cevap vermiş. Günleri çok mutlu geçiyormuş. Balıkların solungaçlarında saklambaç oynamışlar, çok eğlenmişler. Günler günleri böyle kovalarken bir gün soğuk hava gelmiş ve onlara demiş ki, "Donmaya hazır olun." Soğuk hava çok ürkütücüymüş. Çok korkmuşlar. Donmak da ne acaba diye düşünürken birden kollarını ve bacaklarını kıpırdatamamışlar. "Of Hidro, biraz ileri gider misin? Kıpırdayamıyorum" diye bağırmış Hidra Hidro'ya. "İyi ama yer yok ki hiç" diye yanıtlamış o da. Böyle bir süre tartışmışlar. Oksi ise, "Arkadaşlar ben çok düşündüm. Şimdi çok üşüyorum. Biraz da uyumak istiyorum" demiş ve onlara da uyumalarını önermiş. Hepsi birbirinin omuzlarına yatıp uyumuşlar, uyumuşlar, uyumuşlar. Uyandıklarında ise artık sıkışmıyorlarmış. Ellerini havaya kaldırmışlar ve bir güzel gerinmişler. "Ne oldu bize?" diye birbirlerinin yüzlerine bakmışlar. Oksi, "Annem kış gelince sular donar ve biz uyuruz çünkü artık akmayız derdi" diye söylenmiş uykulu bir sesle. "Güneş bizi gelip uyandıracak ve biz yeniden bir sağa bir sola sallanıp duracağız" diye de eklemiş. "Güneş mi?" demiş Hidro. Birden o ne? Güneş bu sırada sarı ve sıcacık saçlarıyla onları gıdıklamış ve bir güzel ayağa kaldırmış. Su damlacığı içinde Hidro, Hidra ve Oksi gülmüşler, gülmüşler. <laughs> "Bizi gıdıklayan kim acaba?" demiş Hidro. Güneş, "Merhaba küçük su damlacığı. Ben güneşim. Sizi ısıtıp gökyüzüne çıkaracağım."
Bu duruma su damlacığı çok sevinmiş. Uçacağız demek ki demiş. Güneş, uçmak mı? <laughs> Sizi küçükler, siz şu an sıvısınız. Yani akıyorsunuz. Ben sizi buharlaştırıp bulutların yanına taşıyacağım. Hadi saçlarıma tutunup yürümeye başlayın bakalım demiş. Hidro, Hidra ve Oksi, yani bizim küçük su damlacığı güneşin sarı saçlarının üzerinde başlamışlar yürümeye. Yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Bu arada sıcacık saçların etkisiyle ısınmışlar, ısınmışlar. Sonra bir güzel terlemişler, terlemişler. Kollarını açmışlar ve bir de bakmışlar ki gökyüzüne doğru çıkıyorlar. Yanlarından geçen kuşların kanatlarına binmişler. Sonra kocaman bir uçak görmüşler. Ne de büyük ve gürültücü bir kuş böyle demişler. Bir de bakmışlar ki bulutların üzerindeler. Aşağıda karınca gibi insanlar, küçücük evler, başka su damlacıklarının olduğu akarsular, küçük dereler. Bu yolculuk onları çok mutlu etmiş. Keşke hep böyle gezsek demişler. Sonra çok tanıdık bir ses duymuşlar. Yağmaya hazır olun. Tabii ki bu soğuk havadan başkası değilmiş. İyi de yağmak ne acaba diye düşünmüşler. Düşünmüşler, bulamamışlar. Bu arada Oksi, aa kardeşimi gördüm şimdi demiş. Aşağılardan kardeşi ona el sallıyormuş ve aşağıda görüşürüz diye bağırmış Oksi'ye. Hidra ile Hidro bu duruma hem sevinmişler hem üzülmüşler. Yoksa Oksi bizden ayrılacak mı diye düşünmüşler. Hem burada bulutların üstünde ne güzel eğleniyorduk, ne alemi vardı şimdi aşağı inmenin diye kendi kendilerine söylenmişler. Bu arada soğuk hava büyük bir kızgınlıkla siz hala burada mısınız? Hemen atlayın aşağıya demiş ve bir su damlacığı olarak aşağıya atlamak zorunda kalmışlar tabii ki. Kuşlar gibi süzülerek aşağı inmişler. Ne de güzelmiş uçmak demişler. Düşmüşler, düşmüşler, düşmüşler. Küçük bir derenin içine şıp diye damlamışlar. Tam bu sırada küçük ve sevimli bir kız koşa koşa gelmiş ve elindeki kovaya suyu dolduruvermiş. Bizim Hidro, Hidra ve Oksi o kovanın içine zıplayıvermişler. Hidro çok telaşlanmış. Biz nereye gidiyoruz acaba diye sormuş zıplayarak. Kovanın içinde bütün su damlacıkları zıp zıp zıplıyorlarmış. Sonra küçük bir kulübeye girmiş kız ve annesine, hadi anne suyunu getirdim, ilacını al demiş ve kovadaki sudan bir bardak almış.
Hidro, hoppala, şimdi nereye geldik böyle? Ama olsun, bunun içinden her yeri görebiliyoruz baksanıza diye sevinmiş. Anne ilacı ağzına almış, suyu da bir çırpıda içmiş. Annenin çok ateşi varmış. Hidro, Hidra ve Oksi önce annenin dudaklarına, sonra ağzına, oradan da uzunca bir borudan bir torbanın içine düşüvermiş. Yanlarında da ilaç duruyormuş. Onunla konuşmaya başlamışlar. Merhaba, biz Hidra, Hidro ve Oksi'yiz. Peki ya sen kimsin demişler. Benim adım İlaç. Bu içinde bulunduğumuzda hasta bir insan. Onu sizinle birlikte iyileştireceğiz ve o yeniden mutlu olacak demiş. Hidra, Hidro ve Oksi önce çok sevinmişler. Sonra Oksi, peki ya nasıl iyileştireceğiz diye sormuşlar. İlaç da beni sırtınıza alacaksınız ve bir yolculuğa çıkacağız beraber demiş. Hep birlikte tünellerden geçmişler, zarları açıp kapatmışlar, sonunda kıpkırmızı bir yere gelmişler. İlaç onlara şimdi kötü mikropları arayacağız demiş. Onlar çok zararlıdırlar. Bu insanı da onlar mutsuz etmişler diye eklemiş. Mikropları aramaya başlamışlar. Sonra ilaç mikropları saklandıkları yerden bulup yemeye başlamış. Hidrojen kardeşler ve Oksi de ilacı onları bulması için çok yardım etmişler. Birkaç gün sonra anne eski neşesine kavuşmuş. Kızıyla birlikte küçük derenin kenarına gidip oyunlar oynamış ve gülüp eğlenmiş. Bu sırada Hidro, Hidra ve Oksi'nin içinde oldukları küçük su damlacığı da gülümsüyormuş.